Selamünaleyküm sevgili dostlar. Sevgili dostlar, bugün şu iki bıçağı birbirine benzer, biri bir, biri iki ya da biri sıfır, biri bir numara. E, birinin üstünde iki yazıyor. Demek ki öbürü bir numara. Bıçağı bileyeceğim. Ama nasıl bileyeceğim sevgili dostlar? Bir şeyler göstererek bileyeceğim. Şimdi sevgili dostlar, bunda bariz bariz bir balans var. Yani şöyle bile neredeyse belli oluyor o balans. Birinin bir yüzünü bununla bileyeceğim. Diğer yüzünü de şunda o kadar balans yok. Varsa da minimum. İkisi de aynı kumda. İkisi de yüz yirmi kumda. Şimdi bunları adım adım yaparken bu sefer e, şeyi düz tutmaya çalışıyorum, kamerayı. Zaman zaman kamera arkasına geçeceğim. Diğer taraflara yakınlaştıracağım, uzaklaştıracağım. E, bir şeylerin farkına varalım diye bakıyorum. Yoksa kimseye herhangi bir şey öğretme hadsizliğinde değiliz. Herkes kendi çapında kendi işini şüphesiz biliyor ama biz e, bazı deneyimlerimizi ve bazı tecrübelerimizi yansıtmaya çalışıyoruz. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi küçük olanın bir yüzünü balanslı da şey yapalım. Bakın balans aşikar. Vuruntu sesi de belli. Şimdi çok basmıyorum ki pat diye girmesin. Bıçak bile titriyor. Bıçağın titrediğini de balansı da hissediyorsunuzdur. Evet. Çok dikkat ettim. Çok dikkat etmeye çalıştım. Ağzı bozmamak için elimden geldiği kadar maksimum özen gösterdim. Şimdi evet, zorlanırsınız ama içiniz titriyor arkadaş balanslı malzemede. Şimdi bunu çıkartacağım. Aynı bıçağın diğer tarafını balanssız olan da bileceğim ama iki firmanın ayrı şeyi, ikisi de e, aynı kumda olmasına rağmen, ikisi de yüz yirmide kumda olmasına rağmen belki şey payı verecektir. Farkı pardon. E, kesim farkı verebilir. Niye? Çünkü ikisi de ayrı firmanın ayrı kumları. Dediğim gibi şimdi diğeri başka bir firmanın, ikisi de yüz yirmi kum. Onda bile diş farkı olabilir. Yenilik eskilik farkı olabilir. Aynı zamanda bunu da göreceğiz. Bu aynı bıçak. Şöyle yapayım. Bu tarafını az önce kabasını almıştık. Şimdi de balanssız ya da az balanslı da alacağız.
Evet arkadaşlar, balans farkı çok çok net belli oluyor. Oturması çok daha güzel ama şeyi göstermiş olayım. Dediğim gibi iki ayrı firmanın diş yapısını odaklas, nasıl odaklama işte sıkıntı buralarda. Bu bir önceki, bu şimdi yaptığımız, yani aynı kum, iki ayrı firma, yenilik veya eskilik, kullanılmışlık da bunlar da şey yapıyor. Şimdi buraya fazla bastırırsak yiyeceğiz. Ben bunu göstermeye çalıştım size. Ee, şimdi bunu da sökeceğim arkadaşlar. Şu iki zımparayı değiştirerek yaprak zımparada neler oluyor onu göstermeye çalışacağım. Değerli vaktinizi alıyorum, kusura bakmayın ama bir şeyleri de göstermek için oluyor bunlar. Bu benim kırk kumum arkadaşlar. Benim kullandığım kırk kum. Evet, bir tane de yüz kum alayım şuraya. altmış, seksen, seksen, yüz kum nerede? Evet, burada. Evet, bir tane de yüz kum aldım arkadaşlar. Bu da yüz kum ama hani daha net görebilmeniz için biraz daha uzun ve benim zımparalardan koyuyorum. Şöyle düşmesinler. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer bıçağı. Diğer bıçak. Büyük bıçak. Şimdi arkadaşlar bu farkı görebilmemiz lazım. Şimdi odakla. Evet. Şimdi alttaki yüz yirmi kum bant zımpara. Üstteki de kırk kum mop zımpara. Bakın ikisi de aynı firmanın aynı ürünü. Bakın bu tarafı da firmadan geldiği şekliyle. Bakın bu tarafı da diğer bir yüz yirmi zımparaydı. Bant zımpara olarak. Şimdi bant zımparadaki çizikleri ve şeyleri görüyorsunuz. Aradaki farkı. Bu bıçağın ömrünün ne kadar uzadığını ve kısaldığını görecek. Görünür. Bak bu da diğeri. Şimdi bunda bu tarafın ağzını yaklaşık açtım. Bu tarafın da ağzını kendimce, bu tarafın da ağzını açacağım. Sonra yüze odaklayacağım şeyi. Oradan görelim.
Evet arkadaşlar, sanki baktığımızda daha fazla vakit alıyormuş gibi olsa da ama daha iyi sonuç veriyor. Sonuçta müşterinin malı deyip geçmeyeceğiz, milli servet diyeceğiz buna. Evet, burası böyle. Şimdi hem bunun bir tarafını hem bunun bir tarafını yüz kuma aldıracağım. Şöyle yüz kuma doğru odaklayayım. Evet, orayı da odakladık. Şimdi bıçağın bir tanesini şuraya koyalım emniyette. Bu ilk zımparalarda yaptığım. Zımpara ilk kullanıldığı için arkadaşlar ilk kumlar tek. Evet arkadaşlar, şimdi pardon, özür dilerim, özür dilerim. Şöyle odağı bu tarafa getirmem lazım. Şimdi yüz kumla önce yüz yirmi kum biliyorsunuz şey yapmıştık. Şu anda yüz kumla çıkmış hali. Çizikler gitti. Ve bileme ağzı gördüğünüz gibi kıla ağzı oluştu. Kılaları görüyorsunuz. Işık kırılması var tabi. Bu böyle. Bunun da tek yüzünü biledik arkadaşlar yüzde. Diğeri kırk. Çok büyük fark yok. Yani yaprak zımparanın böyle bıçağın ömrüne ömür katması var arkadaşlar. Bu yeni, daha ilk defa açtığım bir yüz kum. Burası da az önce daha evvel bileme yaptığım kırk kum. Şimdi bu telefonlarda biliyorsunuz kameralar böyle tam istediğimiz gibi değil ama sonuç itibariyle iki, iki daha dört. Yani malzememiz, malzememiz arkadaşlar bir, ne yaparsak yapalım balanssız malzeme olacak. İki, Bıçaklar milli servet. Milli servette de eşimizin, dostumuzun bıçağına zarar vermeyeceğiz. Şimdi o bıçakların e, şeyini tamamlayalım, bilemesini. Evet, şöyle yapalım. Öncelikle şurada ben şuraya bir yağ taşı koydum. Kaba şeyini almak için. Evet, bayağı burası bir döktü. Şimdi diğerini de yapayım ki oradan çıkmış olalım. Bu ince bileme için kullanmıyorum arkadaşlar bunu. Kaba, kaba kılağa dökmek için kullanıyorum. Tamam. Şimdi neredeyiz? Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Burada kılağı döktükten sonra sevgili arkadaşlar bir de benim şurada deri masatım var ama kolum gelince çekmeyecek herhalde. Şuradan sanırım daha iyi çekecek. Bir de bundaki işlemimizi de yapalım. Evet arkadaşlar, iki bıçağımızı da yaptık. Şimdi değerli dostlar, İki bıçağımızı da biledik. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim sevgili dostlar. Yeri geldi. Şimdi ister yeşil bezden sonra, isterse hani bunu kullanıyorsanız bundan sonra, eğer bıçağınızda şöyle bir cila kalıntısı varsa, ister bu zımparadan olsun kullandığınız, ister şu zımparadan oldu, olsun kullandığınız, yani bant zımparadan olsun. Hangisi olursa olsun, aman olmamış ya şunu da bir defa daha sürteyim diye bir hataya düşerseniz bütün bu cilayı şunun üstüne veya bunu e, bularsınız ve bu aletleriniz hiç de ucuz değil, kesmemeye, patinaj yapmaya başlar. Aman dikkat arkadaşlar. Üstüne basa basa söylüyorum. Bakın bunlar da, bunlar da öyle bir hata yaptığınızda burası grileşir ön yüz ve sıkıntıya girersiniz. Bunlarda da siyahlaşır, patinaj yapar. Onun için bu bıçaklarınızı bir şekilde atıyorum şöyle, bunu bez farz edin. Bir şekilde sileceksiniz. Yoksa yıkayacaksınız. Bakın zor çıkıyor bunlar ama bu tarafa geçer. Ha, aynı şeyi şey olarak düşünün arkadaşlar. Aynı olayı kasaptan veya dönerciden gelmiş bir bıçak olarak düşünün. O da sizin ister bant zımpara olarak, ister yaprak zımpara olarak zımparanızı mahveder. Bana soruyor arkadaşlar, zımparam kesmiyor. Bak bakalım üstüne grileşme var mı diyorum. Evet abi grileşme var. Yağlamışsın bir şekilde. Bir şekilde yağlamışsın. Evet. Şimdi yine yeri gelmişken onu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle ee, izninizle değerli vaktinizi alıyorum ama sonuçta arkadaşlar şöyle eski bir taş bulacaksınız. Bu taş önemli değil, çok fazla şeyi. E, kumu mumu önemli değil. Bu tip bir taş. Şimdi bu taşla buradaki grileşmeyi almanız gerekiyorsa şöyle biraz daha buna odaklayayım. Mesela bende grileşme yok. Çünkü kendi kendini biliyor dediğim kastım bu. Dökülüyor. Bu ipler de, yani beyazlar da sonra arkadan dökülüyor. Sürekli ucunda şey yapıyor. Kesim devam ediyor. Şöyle böyle bir üst grup. Tabii bende olmadığı için az tuttum. Siz o grilik gidene kadar yapacaksınız. Bakın eğer bu taş bu kadar yendiyse, bu kadar yendiyse e, karşı taraftan da bir şeyler yedi demektir. Anlatabiliyor muyum? Şöyle. Onun için bunun bilemesi de öyle. Ha, nasıl tutarsınız, kendinize, kendinizde nasıl performans alırsınız onu siz bileceksiniz ama bir defa daha göstereyim. Biraz da başka bir tutuş şekliyle, madem öyle. Şuradan biraz odak almış olalım. Şöyle de bir şey yapabilirsiniz.
Milli servet, onu da boşa harcamayalım. Bakın bunu daha az tuttuk. Buradan da yedi. Bu ne demek? Bundan da bir şey götürdü. Evet, şimdi bunu da böyle belirttikten sonra dostlar teste gelelim. Bıçaklarımızın testine gelelim. Şuradan bir post-it. Evet arkadaşlar, şu odağı da kaldıralım şuradan. Şöyle yuvarlak çıkartmaya çalışayım. Gayet başarılı. Gayet başarılı. Solak olunca biraz terse geliyor. Şunda da bir yuvarlak çıkartmaya çalışayım. Evet. Gayet başarılı arkadaşlar. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Dediğim gibi taramayı gösterdik. Balanslı ve balanssız malzemede yaklaşık olarak nasıl tutulur göstermeye çalıştık ama balanslı malzeme kullanmamaya ve balansını almaya çalışın. Ee, ciladan sonra cilalı ve yağlı hiçbir bıçağı tekrar e, bant zımpara veya yaprak zımparanın üzerine kesinlikle sürmeyin, silin bir şekilde. Aradaki şeyi de gösterdik. Bant zımpara yüz yirmi kum olmasına rağmen, şu kırk kum olmasına rağmen daha az çiziyor. Bunun ne olduğunu göstermeye çalıştık. Zannediyorum ve umuyorum faydalı olmuştur. Selam ve muhabbet ile Allah'a emanet olun.